Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Bu sahnede yeni bir hayat var. Biri hizmet ediyor, diğeri ibadet ediyor ve parfüm sunuyor. Bu bize inananların ve kilisenin Rabbi onurlandırmadaki rolleri hakkında ne anlatır? Bu güzel atmosferde ev parfüm kokusuyla doluydu ama Yahuda olan bir davetsiz misafir gelip ortamı bozdu.
Doğru.
Yahuda'nın karakteri hakkında konuşun. Sevgili izleyicilerimiz, size ve her yerden izleyicimize yaratılıştan vahye kadar olan tüm kitapları çalıştığımız Kutsal Yazılar programımızın bugünkü bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Çalışmamızda Yuhanna'nın müjdesine Mesih'i beden almış Tanrı olarak sunan bu büyük müjdeye ulaştık. Bugün Rab izin verirse bölüm 12, 1'den 24'e kadar olan ayetleri inceleyeceğiz. Başlangıçta bizi varlığıyla onurlandıran stüdyodaki konuğum Rabbin hizmetkarı Yusuf kardeşe hoş geldiniz diyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Onur duyduk.
Ben de onur duydum.
Rab sizi kutsasın.
Sizi de.
Genç konuklarımız, sizler de hoş geldiniz. Onur verdiniz. Rab sizi kutsasın. Yusuf kardeş, çalışmamıza girmeden önce 1 ile 11 arasındaki ilk birkaç ayeti okuyarak başlayacağım. Bölüm 12 ve 1'den 11'e kadar olan ayetler. İsa Fısıh Bayramı'ndan 6 gün önce ölümden dirilttiği Lazar'ın bulunduğu Beytanya'ya geldi. Orada kendisi için bir ziyafet düzenlediler. Marta hizmet ediyordu. İsa ile birlikte sofrada oturanlardan biri de Lazar'dı. Meryem çok değerli saf Hint sümbülü yağından yarım litre kadar getirerek İsa'nın ayaklarına sürdü ve saçlarıyla ayaklarını sildi. Ev yağın güzel kokusuyla doldu. Ama öğrencilerinden biri İsa'ya sonradan ihanet eden Yahuda İskariot, bu yağ neden 300 dinara satılıp parası yoksullara verilmedi dedi. Bunu yoksullarla ilgilendiği için değil, hırsız olduğu için söylüyordu. Ortak para kutusu ondaydı ve kutuya konulandan aşırıyordu. İsa, kadını rahat bırak dedi. Bunu benim gömüleceğim gün için saklasın. Yoksullar her zaman aranızdadır. Ama ben her zaman aranızda olmayacağım. Yahudilerden büyük bir kalabalık İsa'nın Beytanya'da bulunduğunu öğrendi. Ve yalnız İsa için değil, onun ölümden dirilttiği Lazar'ı da görmek için oraya geldi. Başkâhinlerse Lazar'ı da öldürmeyi tasarladılar. Çünkü onun yüzünden birçok Yahudi gidip İsa'ya iman ediyordu. Bu ayetlerde Rabbin onurlandırılmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu bölümde Rabbi onurlandırmanın üç tezahürünü görmekteyim. Önce okuduğumuz bölümde Tanrı'nın oğlu olarak onurlandırıldı. İkincisi 12. ayetten başlayarak sonraki bölümde Davut'un oğlu olarak onurlandırıldı. Son olarak 20. ayetten başlayarak insanoğlu olarak onurlandırıldı. Bu güzel bir üçlemedir. Az önce okuduğumuz bölümde Tanrı'nın oğlu olarak onurlandırıldı çünkü ölü bir kişiyi diriltti ve Tanrı veya Tanrı'nın oğlu dışında kimse ölüleri diriltemez.
Sadece Tanrı.
Böylece Mesih burada Tanrı'nın oğlu olarak yüceltildi ve onurlandırıldı. Ölü ve diriltilmiş Lazarus için değil, onu ölümden dirilten ya da söyleyeyim, Mesih için bir akşam yemeği hazırlandı. Akşam yemeği herkes için ölümü tatmak üzere olan Mesih içindi. Böylece milyonlarca ruhsal ölü insanı günahlarının mezarlarından diriltti Ayat kardeş.
Okuduğumuz ayetlerden güzel bir sahneye bakıyoruz. Bu sahnede hizmet veren bir kadın vardır. Başka biri oturmakta ve parfümü ikram etmekte ve ölmüş olan Lazarus dirilip yeni bir hayatla oturmaktadır. Bu sahnede yeni bir hayatın verildiğini, bir kadının hizmet ettiğini ve bir diğerinin ona taptığını görüyoruz. Bu güzel sahneden dünyadaki Rabbi onurlandırmak için inananların ve kilisenin rollerini paylaşır mısınız?
Bu sahnede inananların üç aşamalı faaliyetlerinin bir resmini görüyoruz. İlk etkinlik Selanikliler 1'e 9'da yazıldığı gibi yaşayan ve gerçek Tanrı'ya hizmet etmek için putlardan Tanrı'ya döndünüz şeklinde hizmet etmekten ibarettir. İkinci etkinlik bizi ölümden dirilten, ona tanıklık etmek ya da onunla dostluk içinde olmaktır. Üçüncü etkinlik ibadettir. Her inanan kişinin bu üç faaliyetin her biriyle meşgul olması gerekir. Marta, az önce Marta hizmet etti dediğimiz gibi, hizmet eden ilk faaliyeti örneklendiriyor. Tanıklık ve kardeşlik ölmüş olan Lazarus'ta örneklenmiştir. Ancak Rab onu ölümden diriltti. Onu konuşmadan otururken görüyoruz. Ancak varlığı tek başına yeni yaşamdan bahsediyor.
Misafirler, bakın mezarda 4 gün kalan ve pis kokan ama bak o canlı ve sağlıklı diye haykırıyordu. Meryem, inananın Rab İsa Mesih'in görkemli kişiliğinin şerefine hayranlık, takdir, sevgi ve şükran göstermek için olan harika faaliyetini sembolize ediyordu.
Meryem'in sunduğu parfüm Yahuda tarafından hesaplanarak 300 denariye satılıp fakirlere verilseydi daha değerli olabilirdi. Ev aniden atmosferi kirletene kadar güzel kokulu parfümle doldu.
Doğru.
Yahuda yakınlardan biri, 12 kişiden biri. Bu bölümde bize Yahuda'nın kişiliğinden bahsedin lütfen.
Bu hikayeyi başka İncil'lerde okuduğumuzda sadakat ve ihanetin yan yana olduğunu görüyoruz. Bir ihanet toplantısı ve bir kutsama toplantısı vardı. Örneğin Matta 26, başkâhinlerin toplanıp İsa'yı gizlice tutuklamak için plan yaptıkları ama onu ele geçirmek için ziyafetin sonrasına kadar beklemeye karar verdikleri ihanet toplantısından bahseder. Yuhanna 12 ise bize Betanya'da kutsama toplantısından bahseder. Ne yazık ki Betanya kutsama yeri olmasına rağmen ihaneti kutsamanın yanında buluyoruz. Lazarus'un kız kardeşi Meryem de kişileştirilen sadakatin nihai resmi, Yahuda İskaryot'ta kişileştirilen ihanetin en çirkin resminin yanındadır.
Bu her yerde olabilir Yusuf kardeş.
Maalesef.
İhanetin yanındaki bu sadakatin resmi tıpkı Meryem ve Yahuda örneğinde olduğu gibi.
Yani doğru olan Simon çocuğu Mesih'i Luka 2'de tuttuğunda çocuğun İsrail'deki birçok kişinin düşüşü ve dirilişi için tayin edildiğini söyledi. Böylece birçok yürekten gelen düşünceler açığa çıkabilir. Başka bir deyişle Mesih bazı şeyleri açıklayacaktır ve bunun nedeni tek başına ismini övmesi, yürekleri açığa çıkarması, sadık kalbin yanı sıra ihanet eden kalbi de açığa vurabilmesidir. Burada bile dünyamızdaki Rab için geçen pazar günü, Meryem'in sadık yüreğini ve Yahuda'nın ihanet eden yüreğini ortaya çıkardı.
Kısa bir ara verdikten sonra konuklarımızın sorularını yanıtlayacağız. Sevgili izleyiciler, aradan sonra tekrar görüşeceğiz. Sevgili izleyiciler ve misafirlerimiz, bir soruya cevap vermeye hazırız. Hepiniz hoş geldiniz. Sorusu olan var mı? Buyurun.
Bu hikayeyi üç yerde okuyoruz. Markos 14. bölümün müjdesinde, Yuhanna 12'nin müjdesinde ve Matta 26. bölüm müjdesinde.
Doğru.
Üç İncil arasındaki hikayede bazı farklılıklar var. Örneğin Markus'un müjdesi hikayeyi Fısıh'tan 2 gün öncesine, Yuhanna'nın müjdesi ise Fısıh'tan 6 gün öncesine tarihlendiriyor.
Hem Markos hem de Matta İncil'leri Meryem'in parfümü Mesih'in kafasına döktüğünü söylerken Yahya'nın müjdesi onun ayağına döktüğünü söyler. Matta ve Markos'un her ikisi de hikayenin cüzzamlı Simon'un evinde gerçekleştiğini söylerken Yuhanna'nın müjdesi Meryem'in evinde meydana geldiğini söyler. Markos'a göre parfümün değeri 300 denariden fazlayken Matta parfümün değerinin 300 denari olduğunu söylüyor. Son çelişki, Matta müjdesinin havarilerin parfümü boşa harcamayı reddedenler olduğunu belirtirken, Markos'un müjdesi retçilerin etkinliğe katılanlardan bazıları olduğunu belirtir. Yuhanna'nın müjdesi itiraz eden kişi Yahuda'ydı.
Yusuf kardeş, bu hesaplar arasında herhangi bir tutarsızlık var mı?
Hiçbir tutarsızlık yoktur. Hesabı aceleyle ve yüzeysel olarak okursak üç hesabın anlaşmasını kaçırırız. Matta ve Markos'ta değinilen iki gün Beytanya'daki evdeki akşam yemeğiyle ilgili değildi. Bunun yerine başkâhinlerin Fısıh Bayramı'ndan önceki iki gün bitmeden Mesih'i tutuklayabilecekleri planla bağlantılıdır. Markos 14'e 1'de Fısıh Bayramı ve Mayasız Ekmek Bayramı'ndan 2 gün önceydi ve başkâhinler ve de yazarlar, evet, gizlice onu nasıl tutuklayacaklarını arıyorlardı.
Mesih'i arıyorlardı.
O Beytanya'dayken, 3. ayeti okuduğumuzda bize ihanet eden Yahuda'nın efendisini Yahudilere teslim etmesine yol açan arka planı vermek için bizi zamanda geri gidip Beytanya'daki yemeğe götürdüğünü anlamalıyız. Ziyafet zamanı dışında herhangi bir zamanda tutuklamayı planlayanlar böylece Yahuda, kahinlere Fısıh gecesi Mesih'i teslim etme sözü verdiğinde onlara altın bir teklif verdi.
Tamam.
Bu günlerdeki tutarsızlığın cevabı.
Başka bir deyişle parfümün dökülmesi değil.
Komplo bayramdan 2 gün önceydi. Parfümün dökülmesi ise bayramdan 6 gün önce tekabül ediyor.
Tamam.
Parfümün ayağına dökülmesiyle başına dökülmesi meselesine gelince, bir parçadan söz edilmesinin bütünün varlığını ortadan kaldırmayacağını doğrulayan hermeneutik kuralı dikkate almalıyız. Yani biri Meryem'in ayağına parfümü döktüğünü söylerse, diğeri onun kafasına döktüğünü söylerse, iki söz birbiriyle çelişmez ve hiçbir çelişki yoktur. Bununla birlikte, biri parfümün sadece Mesih'in ayağına döküldüğünü söylerse ve sonra başka biri onun Mesih'in başına döktüğünü söylerse tutarsızlık vardır. Özellikle Yuhanna 11. bölümde hem başı hem de ayakları işaret etmiş olduğu için herhangi bir tutarsızlık yoktur. Yuhanna, Rabbi parfümle mesheden Meryem dedi.
Tamam.
Sonra Yuhanna aynı ayette ve saçıyla ayaklarını sildi demeye devam ediyor. Yuhanna tıpkı diğer İncil'lerde olduğu gibi hem ayaklardan hem de kafadan bahsetmiştir burada.
Mesih'in başına dökülen parfüm de Mezmur 133'te olduğu gibi giysisinin eteklerine doğru akıyor olabilir.
Evet.
Elbisesinin eteklerine inen sakalın üzerine inen kafasındaki değerli parfüm.
Evet.
Bununla birlikte Meryem parfümü sadece kafasına değil aynı zamanda hem baş hem de ayaklara döktü. Çünkü İsa yatay bir pozisyonda oturuyordu. Çünkü bu onların bir akşam yemeği ziyafeti sırasında ortak rahatlatıcı pozisyonuydu. Böylece parfüm kafasına ve ayaklarına döküldü. Kendimize sormamız gereken soru Yuhanna'nın neden bize parfümün İsa'nın başına döküldüğünü söylemediğidir. Cevap, Mesih'ten Tanrı'nın oğlu olarak bahsettiği için Meryem'in Mesih'in ayaklarına parfümü döktüğünden bahsetmesidir.
Tamam.
Kutsal yazılarda her kelimenin arkasında hikmet vardır.
Tamam. Bu her müjdenin atmosferinin terminolojisini ve sözlüğünü belirlediği anlamına gelir, öyle değil mi?
Doğru. Doğru.
Evet.
Gerçekleri uzlaştırmak zor değil, sadece detaylara bakmalıyız. Bu gizem değil.
Tamam. Parfüm dökme itirazıyla ilgili soru ne olacak? Burada Yuhanna 11'de bahsedildiği gibi itiraz eden Yahuda mı yoksa ziyafete katılan kalabalık mı?
Evet. Yani görüyorum ki bir yer Yahuda olduğunu söylüyor, diğeri kalabalık olduğunu ve üçüncü yerde havariler olduğunu söylüyor. Üç söz arasında gerçekten bir tutarsızlık yok. Olanları kolayca hayal edebiliriz. Genel bir kural olarak bir kişi şikayeti başlatır ve onu çevreleyenler de etkilenir ve ona katılır ve kısa süre sonra şikayet ziyafette bulunan tüm kalabalığı etkileyecek şekilde yayılır. Bu tam olarak olan şeydi. Bu sıkıntıyı başlatan kim? Bu sahnedeki öfkeyi kim tanıttı? Kendi bencil gerekçesiyle hain olan Yahuda'ydı. Daha sonra diğerleri de etkilendi. Tüm katılımcılar etkileninceye kadar şikayet ettiler ve Rab müdahale etmek ve onlardan kadını rahatsız etmemelerini ya da üzmemelerini istemek zorunda kaldı.
Parfüm 300 denari miydi yoksa daha fazla mıydı?
300 rakamı bunun çok büyük miktarda para olduğu anlamına geliyor. Bu nedenle Yahuda 300'den fazlaya satılmış olabileceğini söyledi. Burada kastedilen parfümün çok maliyetli olmasıdır. 300 denari değerinde olabileceği ve 300'den fazla fiyatla satılabileceğidir. Sonuç olarak parfümün çok maliyetli olmasıdır. Hatırlarsak işçinin günlük maaşı bir denaridir ve bu da 300 denarinin neredeyse bir yıllık maaşı olduğu anlamına gelir. Bir işçinin günde ne kadar kazandığını hayal edin, ardından bu miktarı 300'le çarpın. Ürün binlerce pound olacaktır. Hırsız Yahuda'nın binlerce pound değerinde bir şişe parfümün boşa gittiğini görmesinin zor olmasına şaşmamalı.
Doğru. Rabbin kadın hakkındaki cevabı onu onurlandırıyordu. İsa kadını rahat bırak dedi. Bunu benim gömüleceğim gün için saklasın. Yoksullar her zaman aranızdadır ama ben her zaman aranızda olmayacağım. Peki bu ne anlama geliyor?
Meryem, Mesih'in ayaklarının dibine oturduğunda öleceğini duydu ve öğrencilerinin anlayamadıkları şeyi anladı. Havariler, Mesih'in krallığında hüküm sürmeye ve yüksek mevkilerde bulunmaya çalışıyorlardı. Bu nedenle haçtan herhangi bir şekilde bahsetmeyi reddettiler.
Mesih çarmıhtan bahsettiğinde Petrus şiddetle tepki verdi ve de senden uzak olsun Rab, bu asla başınıza gelmeyecek. Meryem ise duydu ve anladı. İsa'nın öleceğini anladı. Zamanın yaklaştığını ruhani duygusuyla kavradı. Evet, öğretmenine ve ustasına karşı toplanan nefret bulutlarını algıladı ve Mesih'in kendisinin yaklaşan saati hissettiğini hissetti. Bu nedenle parfüm şişesini getirdi. Mesih onun davranışını takdir etti ve gömüldüğüm güne karşı bunu sakladı dedi. Bu nedenle Lazarus'un kız kardeşi Meryem'i ne diğer kadınlarla birlikte haçın dibinde ne de mezarda bulduk çünkü o öleceğini ve diriltileceğini biliyordu. Tek başına ödülü kazandı. Parfümleri çok geç kalmış, diğer Meryemlerin tersine zamanında geliyordu İsa'nın dirilişi nedeniyle.
Daha sonra halkın tepkisini görüyoruz. Yahudilerden oluşan büyük kalabalık İsa'nın orada olduğunu öğrendiğinde sadece onun yüzünden değil, ölümden dirilttiği Lazarus'u da görmeye geldiler. Şimdi sorun şu ayette yatıyor. Bu yüzden başkâhinler Lazarus'u da öldürmek için plan yaptı. Çünkü onun yüzünden Yahudilerin çoğu uzaklara gidiyor ve İsa'ya inanıyordu. Mesih'e inanan ve yeni yaşamın özelliklerine sahip olanların peşinden gitme ve onlardan kurtulmanın kötü niyeti söz konusu.
Kesinlikle.
Bugün de oluyor mu bunlar?
Kesinlikle Yuhanna bölüm 9'da benzer bir muameleyi görmekteyiz. Yahudiler kör doğan adamı kovdu. Onun Yahudi vatandaşlık haklarını elinden aldılar. Onu herhangi bir dini ritüelden uzaklaştırdılar. Lazarus'un durumu daha da radikal ve tehdit edicidir. Yahudiler Lazarus'u dinlerine, milletlerine, dini liderlik konumlarına tehdit olarak algıladı. Mesih sadece Lazarus'un gözlerini açmadı. Mezarda koktuktan sonra onu diriltti. Yahudiler Lazarus'un sürekli yaşayan bir tanıklık ve nüfus önünde onlara karşı bir vaaz olduğunu anladılar. Yahudiler bu yüzden Lazarus'u öldürmeye çalıştılar.
Tamam. 12. ayetle başlayan diğer ayetleri de okumak istiyorum. Ertesi gün bayramı kutlamaya gelen büyük kalabalık İsa'nın Yeruşalim'e gelmekte olduğunu duydu. Hurma dalları alarak onu karşılamaya çıktılar. Hozana, Rabbin adıyla gelene, İsrail'in kralına övgüler olsun diye bağırıyorlardı. İsa bir sıpa bulup üzerine bindi. Yazılmış olduğu gibi, korkma ey Siyon kızı, işte kralın sıpaya binmiş geliyor. Öğrencileri ilkin bunları anlamadılar ama İsa yüceltildikten sonra bu sözlerin onun hakkında yazıldığını, halkın bunları onun için yaptığını hatırladılar. Lazar'ı mezardan çağırıp ölümden dirilttiği sırada İsa ile birlikte bulunan kalabalık buna tanıklık etti. İsa'nın bu doğaüstü belirtiyi gerçekleştirdiğini duyan halk onu karşılamaya çıktı. Ferisilerse birbirlerine, "Görüyorsunuz, elinizden hiçbir şey gelmiyor. Bütün dünya onun peşine takıldı" dediler. Sahne burada dıştan Rabbi yüceltiyor. Lütfen bu sahneyi açıklar mısınız?
Bu sahne Fısıh Bayramı'ndan 6 gün önce meydana geldi. Fısıh Bayramı Cuma günü olduğu için Betanya'daki ziyafet olayı cumartesi olmuş olmalı. Onun için bir akşam yemeği hazırladılar ve Mesih pazar sabahı Yeruşalim'e girdi. Yahudi takvimine göre pazar sabahı şehre insanların zaferli alay diyeceği bir şekilde girdi.
Muzaffer bir giriş.
Evet, gerçekten muzaffer bir giriş ama maalesef derinliği olmayan göz alıcı bir görünümdü. Hosanna, Tanrı adına gelen ne kutsanmıştır. En çok birkaç gün sonra bu adamdan uzaklaşın ve bize Barabbas'ı bırakın. Sezar'dan başka kralımız yok. Onun kanı çocuklarımızın üzerinde ve ellerinde olsun.
Yusuf kardeş, İsa'nın Yeruşalim'e tam olarak hangi gün girdiğini bilmek istiyoruz.
Mesih, Fısıh kuzusunun 14. gün kesilmek üzere seçildiği ve 15. gün yenildiği söylenen pazar günü Yeruşalim'e girdi. Mesih'le olan tam olarak buydu. Tanrı'nın kuzusu olarak girdi ve de büyük bir ihtimalle kurbanların içinden yürüdüğü koyun kapısından girdi.
Tamam, bir ara verip ardından misafirlerimizden bir soru alacağız. Sevgili izleyiciler, aradan sonra görüşmek dileğiyle. Sevgili izleyiciler, misafirimizin sorusunu cevaplamak için geri döndük. Sorunuzu alalım. Buyurun.
Yuhanna'nın müjdesi ve Matta ve Luka'ya göre müjdeler. Mesih'in bir eşeğin tayına binmesinden bahseder. Ancak Matta 21. bölüm ve 2. ayete göre müjdede ona bir eşek ve bir tay getirdiler. Sanki bunda bir çelişki var gibi.
Bir ya da iki.
Ona sıpayı ve eşeği getirdiler. Sıpa çok genç oldu ve daha önce hiç sürülmediği için bir tür merhamet gibi görünüyor. Bu yüzden onu annesinden ayırmak istemiyor ve bu arada büyük ihtimalle Mesih eşeğe Yeruşalim'in girişine varana kadar bindi. Ama o Yeruşalim'e vardığında sıpaya geçti. Bu yüzden Markos, Luka ve Yuhanna'nın İncil'leri onun Yeruşalim'e girişini bir sıpa üzerine kaydederken, Matta kehaneti aktardı ve onun bir eşek ve bir sıpa sürdüğünü söyleyerek yorum yaptı. Bu, Onun yolculuğunun ilk bölümünde eşeğin üzerinde olduğu, ikinci bölümünde ise Yeruşalim'in girişinde bir sıpa üzerinde olduğu anlamına gelir.
Tamam. 20. ayetten okuyalım. Bayramda tapınmak üzere Yeruşalim'e gidenler arasında bazı Grekler vardı. Bunlar Celile'nin Beytsayda kentinden olan Filipus'a gelerek Efendimiz İsa'yı görmek istiyoruz diye rica ettiler. Filipus gitti, bunu Andreas'a bildirdi. Andreas ve Filipus da gidip İsa'ya haber verdiler. İsa, İnsanoğlunun yüceltileceği saat geldi diye karşılık verdi. Size doğrusunu söyleyeyim. Buğday tanesi toprağa düşüp ölmedikçe yalnız kalır. Ama ölürse çok ürün verir. İlk başta Filipus'a giden ve sonra Andreas'a giden ve sonra her iki öğrenciyle Mesih'e giden Yunanlılar gibi bizi Mesih'e götürmek için şefaatçilere ihtiyacımız olup olmadığını başlangıçta açıklığa kavuşturmanızı istiyorum. Buyurun.
Bu, Yunanların Yahudi olmadığını unutmamalısınız. Fakat Yahudiliğe döndüler ve bayramda ibadet etmek için Yeruşalim'e gittiler. İsa ile buluşmayı özlediler. Ancak başkalarıyla meşgul olduğunu görünce ona ulaşamadıkları için İsa'ya ulaşan Filipus ve Andreas'a başvurdular. Bu Mesih'in her birimize yakın olduğunu ve Tanrı ile insanlar arasında yalnızca bir arabulucu olduğunu öğrendikten sonra Hristiyanlıkta şefaatçilerin olması için bir bahane değildir. Adam İsa Mesih. Arabulucuların olması anlamsız ve yararsızdır çünkü Mesih aslında her birimizden uzak değildir. Yakında olduğu için onu çağırıyoruz. Yani Yahudi olmayan ve Yeruşalimli olmayan Yunanlar, doğrudan bu kişiye, bu büyük insana yaklaşmakta kendilerini özgür hissetmediler. Bunun yerine onu görmeye çalıştılar.
Tanrı'nın oğlu olarak Mesih'in ihtişamının Beytanya ziyafetinde gösterildiğinden bahsetmiştiniz.
Evet.
Davut'un oğlu olarak ihtişamı ise Yeruşalim'e girişindeki temaydı.
Evet.
İnsanoğlu olarak ihtişamının da ortaya çıkacağını söylediniz.
Evet.
İnsanoğlu olarak görkemini nasıl algılayabiliriz?
Okuduğumuz bölümde 23. ayet İsa'nın Filipus ve Andreas'a İnsanoğlunun yüceltilme saati geldi diyerek cevap verdiğini söylüyor. Mesih kendisini arayan Yunanlarda dünyadaki tüm ulusların Mesih'i aradığında gerçekleşecek olan gelecekteki büyük bir çalışmanın işaretini algıladı. Mesih Yunanlarda son çalışmayı değil, sembolü ya da ilk meyveyi gördü. İşte bu nedenle yeryüzündeki hayatının son haftasına yaklaşırken niyetine göre Öleceğini, böylece yeryüzündeki tüm insanlardan meyve verebileceğini söyledi. Önümüzdeki gün dünyanın tüm krallıkları Tanrı'ya ve Mesih'ine ait olacak ve bu dünyadaki her diz Mesih'e boyun eğecek.
Bize Rabbin bu şaşırtıcı sözlerinden daha fazlasını anlatın. Bir buğday tanesi toprağa düşüp ölmedikçe tek başına kalır ama ölürse çok meyve verir.
Çok geçmeden Mısırlıların mezarlarında çanak, çömlek ve altın kapları içinde binlerce yıl öncesine ait bazı buğday tanelerinin iyi durumda bulunduğunu okumuştum. Bir buğday tanesini ideal bir iklim olarak muhafaza ederek koruyabilirsiniz. 1000 yıl kalacaktır. Ancak filizlenmesini ve meyve getirmesini istiyorsanız eğer, toprağa düşmeli ve ölmeli.
O olmaz.
Yere düşmediği ve ölmediği sürece yalnız kalacak. 1000 yıl kadife ya da altın bir kutuya bir buğday tanesi koyarsam korunur. Ama meyve vermez. Meyve getirmesini istiyorsanız yere düşmesi ve de ölmesi gerekiyor. Aslında Mesih'in aradığı şey buydu. Aynı türden tahıllardan meyve arıyordu. İşte bu yüzden çok meyve getirebilsin diye ölmeyi kabul etti. Evet.
Lütfen bize Mesih'le inananlar arasındaki benzerliğin Mesih olan orijinal tahılın aynı türünden olduğunu açıklayın. Buyurun.
Yaratılış 1. bölümünde türüne göre ve türüne göre meyve veren ifadelerinin birkaç kez tekrarlandığını görüyoruz. Aynı şekilde Mesih ölünce kendi türünden meyve getirdi. Bu yüzden dirilişinden hemen sonra Mesih Meryem'e, kardeşlerime git ve onlara, babama ve babana, Tanrıma ve Tanrına yükseliyorum dedi. Mesih'in ölümünden ve dirilişinden sonra aynı türden yaşamını elde ettik. 20. bölümdeki bu zor ayetin anlamı işte budur. İsa'nın havarilerine nefes verdiğini ve onlara kutsal ruhu almalarını söylediğini söylüyor. Orada onlara aynı diriltilmiş hayatı verdi. Dirilmiş Mesih'in yaşamı her gerçek inananın malı oldu.
Çok teşekkür ediyorum Yusuf kardeş.
Rab sizi kutsasın.
Rab sizi korusun. Efendimizin izniyle bir sonraki bölümde çalışmamıza devam edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İzninizle sorumuzu soruyorum. Bu bölümün sorusu şu: Mesih Yeruşalim'e tam olarak ne zaman girdi ve kendisiyle fısıh kuzusu arasındaki benzerlikler nedir? Fısıh kuzusu. Sonraki bölümde görüşünceye dek Rab sizlerle olsun. Hizmette olanlara ama bunu Tanrı aşkına hayatlarını kaybetmek yerine kendilerini yüceltmek için kullananlara ne dersiniz? Rabbe olan hizmetimizde refahımızı, mal varlığımızı veya onurumuzu kaybetmemiz mümkün mü? Bir insan insanlardan korkarak Mesih'i takip etmeyi arzulayarak hayatını nasıl tehlikeye atabilir?
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.